Tekrardan merhaba. Şimdi bir Çin pazarındayız. Gördüğünüz gibi çok kalabalık çünkü haftaya Çin yılbaşı var. Tabii biz buna katılamayacağız. Çok değişik yemekler var. Kokuları pek tavsiye etmiyorum. İyi ki buradan koklamıyorsunuz. <laughs> Şimdi geldiğimiz yerde eğer bakarsanız tavuğun nesiydi bu?
Bacakları.
Tavuğun bacaklarını yiyorlar. Gerçekten inanılmaz. Hem de çok seviyorlar, çok lezzetli diyorlar.
Kıkırdaklı bacaklar.
Evet, diğer yemekleri çekelim. Makarna tarzı şeyler var. Her şeyi karıştırıyorlar. Ton balığını, eti, balığı yan yana koyuyorlar. Evet. Gelelim. Şu ışıklara bakın. Hepsi yeni yıl için konmuş ışıklar. Evet. Yeni yıl için konmuş. Onların çünkü yeni yılları bizden daha farklı. Evet, gelelim. Fakat fiyatlar çok ucuz değil. Evet, Singapur pahalı bir ülke. Burası Chinatown, yani Çin mahallesi. Nüfusun %90'ı Çinlilerden oluşmakta. <laughs>
Evet, sokaklarımızdan bahsedelim biraz.
Sokaklarımıza bakıyoruz. Her yer tertemiz. Mükemmel. İnsanlar çok kibar ve yardımsever. Buraya bayıldık gerçekten. Evet, dışarıya görüyorsunuz. Otobanların yan tarafları yine süslenmiş. Hepsi yeni yıl için yapılmış süsler. Evet, buradan gidelim. Burada çok değişik ne derler? Çerezler var. Çok garip garip baharatlanmışlar. Evet, bakın. Hepsi yeni yıl hazırlıkları. İşte bizdeki peanut. Kabuklu çiğdem. Burada böyle paketlerde büyük büyük mantarlar var. Evet, meyveler.
Evet, meyvelerimizden bahsedelim biraz.
Değişik meyveler var. Şu kokan meyve nerede acaba? Duruyan hiçbir yerde bulamadık. Starfruit var. Papaya yedik. Hiçbirinin tadı bizim Türk meyvelerine benzemiyor. Beğenmedim. Evet, gel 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 gel. Bu kivinin büyüğü. Tadı kividen daha az, baskın değil çok. Papaya.
Mango.
Mango.
Go. Oh, thank you.
Starfruit nerede acaba? Evet. Bizdeki meyvelerden. Aa, açık mı? Açık meyve büfesi, gelin. İşte insanlar burada meyveleri yiyorlar açık büfeden. Hepsi seçiyor. Hepsi dilimlenmiş. Öğrendiğimize göre Çin'de insanlar evlerinde yemek yemiyorlarmış. O kadar ucuzmuş ki yemekler, her şeyi burada yiyorlar.
Hem öğlen hem akşam.
Ama marketler pahalı. Burası ucuz, pazar ucuz. Evet, çekelim meyvelerimizi. Ve yukarıda da meyve turşuları var. Evet, buradan devam. Şu etraf nereden geçiyor? Ay ne güzel çektik.